Hepinize selamlar gençler, ben Diablo. Bugün başlığında belli olduğu üzere gençler yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün konum zaten başlıkta belli olduğu üzere gençler, CraftRise yeni gelen oyun hakkında bir video çekiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz gençler. Hadi şunları bir almak istiyorum. Hızlı şöyle ortaya gidelim diyorum gençler. Elim daha ısınık değil, haberiniz olsun. Yani ölürsem video atıyorum, haberiniz olsun. Evet, güzel şekilde şunları da aldım. Dedim de. Git bakayım oradan sen geri zekalı. Mal ya. Tamam, bu arkadaşlar vurdum. Şunu şuraya, şunu şöyle koymak istiyorum. Pardon, Allah kahretsin ya. Gel. Gel. Hoppa. Evet, bu arkadaş da öldü güzel bir şekilde şu an. Tamam, nice. Şu an bir tane yapı diyeceğim. Ve hemen şunları atacağım. Evet, güzel şekilde şunları da attım. Hala kanala abonesiz abone olmayı ve like etmeyi unutmayın tekrar dediğim üzere. Daha yeni kalktım uykudan. Haberiniz olsun. Yani birazcık konuşamazsam kusura bakmayın. Evet. Diğer arkadaşımız da benim arkamdan geliyormuş, sinsice. Aga bir salın be. Bu arada kullandığım pek de bayağı güzel pek. Evet, bu part çıktı bu arada. Evet, bu part çıktı. Hemen hızlıca ikinci partımıza geçelim. İkinci parttan devam ediyoruz güzel bir şekilde. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hala like ise like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hemen size konumdan bahsedeyim. Biliyorsunuz gençler, KFS'ten bir tane oyun getiriyordu. Onun adı da Arena PvP, biliyorsunuzdur. Bu video biraz geç çekildi çünkü yani birkaç gündür bayağı oda baskınıydım ve video çektirtmediler. Ve bundan dolayı da ben bugün tam tamına bugün pazartesi yani Yani bugün çekiyorum gençler, siz de bugün pazartesi, yani bugün izleyeceksiniz videoyu. Ya tarihi görürseniz sabah 12 şu an ve yani öğlen oldu sonuçta. Video çekiyorum sizin için. Güzel şekilde. Bu arada kanalımız yavaş yavaş 100 aboneye ya hızlı gitmeye çalışacak. Çalışıyor yani bildiğiniz. Yani hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. 1 TL'm olsun ne la? Adamın adı 1 TL'm olsun. Aga 1 TL istiyorsan gel ben sana vereyim yani, o kadar. Yani ismini o kadar 1 TL vermek için şey yapma yani. Aga oha makroya bak. Aga bir salın da ben de bir oynayayım oyunumu. Aga video ya. Yazayım da şöyle. Kolay olacak, gel. Gel gel hadi gel. Hadi gel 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 hadi gel. Hani o kadar şey yaptı şu an. Evet, bu partı çıkardım hemen, isterseniz hızlıca son partımıza geçelim.